Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında öyle ee, pek video çekmek için değil de dedim hem öyle bir gezmeye çıkayım, hep şey yapayım. Hem de dümencilerle alakalı biraz konuşalım. Şimdi biliyorsunuz bazı kanalların e, takipçileri hep böyle işte geliyorlar, yorum yapıyorlar. Yok işte şöyle dalga geçiyorsun, böyle dalga geçiyorsun, yok şunu yapıyorsun, yok bunu yapıyorsun. Tamam. Ben dalga geçiyorum da bu adamlar sizlerle dalga geçmiyor mu? Bu adamlar sizlerle şey yapmıyor mu? E adamlar sizi enayi yerine koymuyor mu? E koyuyor. E şimdi bu adamlar sizi enayi yerine koyuyor. Onu bunu yapıyor. Sesiniz gıkınız çıkmıyor da biz biraz şey eleştirdiğimiz zaman hemen o adamla işte şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun diye hemen tepkiler yağıyor. E şimdi bir de sen gör kanalı mesela takipçileri Instagram'dan da tabii yazan oldu. Diyor ki sen diyor Ahmet abi Ahmet abi diyorsun. E ne diyeceğim dedim. Adamla dalga geçiyorsun la oğlum. Adam dedim size dedim adamın bir tanesine dedim eşek başını koymuş. Size dedim cin diye yediriyor dedim. E siz bunu yiyorsunuz. Buna bir tepki göstermiyorsunuz ya da ne bileyim bir sorgulama yapmıyorsunuz. Ya bu nasıl olur? Nasıl kameraya çektin demiyorsunuz. E biz de eleştirince mi? Şunu bunu diyorsunuz dedim. Ya şimdi arkadaşlar mesela gelelim Küçük Emrah. Küçük Emrah biliyorsunuz. Onun bunun eteğinin altına sığınan bir korkak zaten. Hiçbir zaman benim karşıma da çıkamadı. Ben ona defalarca kez haber de yolladım. Defalarca kez kendim de yazdım. Tabii küfürleri yedikten sonra yazdığım zaman küfürleri yedikten sonra anında da engelledi beni. E şimdi arkadaş iletişime geç, şunu yap, bunu yap. Ben diyorum ya niye hep ben iletişime geçmeye çalışıyorum? Ben zamanında e, iletişime de geçtik. E, bir şeyler de anlatmaya çalıştık, ettik. E, hadi gelin dedik, tamam beraber video çekelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. Benim dediğim yerde gelin dedim, bana dedim şu cinlerinizi dedim gösterin. Bir göreyim mesela dedim. E ona da yanaşmadılar. E şimdi biz, ha bakın <laughs> burada ne var? Biz şimdi insanlara yani bir şeyleri anlatmaya çalışırken suçlu oluyoruz ya. Adamlar cin kameraya görünmez. Hocamıza sormuşuz Ramazan ayında. Kirpi. <laughs> Ey maşallah. Sormuşuz Ramazan ayında. Çok güzel bir şekilde de anlatmış. <laughs> Güzelliğine bakın. <laughs> Çok güzel bir şekilde de anlatmış. E daha arkadaş, hocanın anlatmasına rağmen hala tuttular adamla ya. Düşün ya, Diyanet İşleri ya. Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığı yapmış. Emekli insanla dalga geçtiler. Düşünebiliyor musunuz? Yani ben adama çıkmışım. Bir televizyon programında soru sormuşum. Bunlarla alakalı. Ama bunlar çıkıp adamla resmen dalga geçtiler. E şimdi diyorlar ki işte sen şöylesin, sen böylesin. Ulan siz hocaya inanmıyorsunuz bir kere. Ya bir kere hocanın söylediği, hocanın şey yaptığı, ya sözlerine inanmıyorsunuz ya. Resmen dalga geçtiniz adamla. Resmen ya demediğinizi bırakmadınız. Ben o yorumların çoğunu kaldırdım. Engelledim. E şimdi düşünün ya, koskoca hocaya inanmayan adamlara da tabii ne anlatabileceğiz? Küçük Emrah çıkıyor, vay efendim dindarım, vay efendim şöyleyim, vay efendim böyleyim. E ama küfüre geldi mi ağzından küfür hiçbir zaman eksik olmuyor. Bana etmediği mesela küfürler kalmadı. Hepsi benim elimde duruyor. Daha kimlerle alakalı neler neler hepsi elimde mevcut. Hepsi elimde mevcut. E şimdi ben böyle bir adamla neyin çekimine gideyim? Nereye gideyim? Adam ya adam bildiğiniz resmen etmediği küfür kalmadı bana ya. Ne küfürler, neler neler. Düşün yani. Bebeğe kadar küfür etti adam. E şimdi biz burada kanalda da söylediğimiz zaman hala mesela kalkıp da savunuyorlar. Yani adamın ettiği küfüre de tepki göstermiyorlar. Bakın adamın ettiği küfür de önemli değil bunlar için. Olsun, etsin. Etsin. Niye? O çünkü mübarek insan. Küfür de eder. Şey de yapar ama bizler yapamayız. Biz küfür ettiğimiz zaman ne oluyor? Sen ne biçim adamsın, adamla dalga geçiyorsun, adama işte şey diyorsun, şunu diyorsun, bunu diyorsun. Ulan senin desteklediğin adam bir bebeğe küfür ediyor be. Bir bebeğe küfür ediyor. Bir bebeğe. Bebeğe küfür eden adamı sen savunuyorsun da biz pırtik, büzük dediğimiz zaman mı ağrınıza gidiyor? İşte arkadaşlar ben her zaman diyorum. Bunlar korkağın teki. Bunlar çünkü öyle bir korkaklar ki yani gerçekten Ben her zaman söylüyorum. Ben bunlara hep karşıyım. Sonuna kadar da zaten karşı çıkacağım. Sonuna kadar da elimden geldiği kadar devam edeceğim. Sizlerin de desteğiyle, sizlerin de şeyiyle. Ha, ileride domuz gidiyor ama pek görünmez. Fener oraya kadar göstermez. Ey maşallah, köpekler de ne güzel kovalıyor vallahi. Biz elimizden geldiği kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar sizlerle beraber durmadan, yılmadan sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Dediğim gibi ben bunlara her zaman karşıyım. Hiçbir zaman da bırakmayacağım. Ha, bazen işlerin yoğunluğu oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Tabii ki video çekemiyoruz çünkü mobilya işini bilirsiniz yani. Bir mutfak dolabını yapmak kolay değil. Artı yerine monte etmek kolay değil. Onun için tabii ki e, çoğu zaman işe de <coughs> vakit ayırmam gerekiyor. Ama tabii ki bu pırtiklerle, bu zibidi sahtekarlarla tabii ki sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Sizlerle beraber sonuna kadar durmak yok, devam. Evet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Yavaş yavaş şöyle bir gezeyim artık. Ondan sonra da eve doğru gideyim. Ya dediğim gibi burada e, video çekmek değil, sadece şöyle bir dem dedim, bir doğa havası alayım. Hem dedim orman suyu güzel oluyor, su doldurayım dedim. Suyumu da zaten doldurdum. E, yavaş yavaş artık biraz daha tur attıktan sonra artık e, eve doğru geçerim. Kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi sonuna kadar durmak yok. Devam. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu pırtiklere, bu büzüklüklere, bu büzüklülere sonuna kadar hiç yılmadan birlikte mücadelemizi vereceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun inşallah. Sonuna kadar durmak yok. Devam.